Bugün herhangi bir eleştiri, herhangi bir sataşma dönemi değil. Yani şu günahı işlediler, bundan dolayı bela geldi, şu oldu, bu oldu. Bunu deme zamanı değil. İnsanlar ağlarken, insanların içi yanarken, insanlar donarken, insanlar yakınlarını kaybetmişken Müslümanın yapacağı şey onların derdiyle dertlenmek. Herkes elinden gelen mutlaka bir şey yapsın. Bugün sabahtan beri talebelerimiz erzak yüklüyorlar. Dersleri bıraktılar. Öğlene kadar kimi dersini yapıyor, sonra koşuyor, oraya gidecek ihtiyaçları kamyonlara yüklemekle meşgul. Bugün konuşulacak tek şey birlik ve beraberliktir. Merhamettir. Eğer suçlu alıyorsanız benim. Eğer suçlu arıyorsak kendimizin işlediği günahlardır. Tamam? Başkasına fatura etmeye gerek yok. Yunus Aleyhisselam başkasını suçlamadı. Kendi dedi. Benim hatam dedi.